Merhaba çocuklar. Bugün Timur Alp'in araba şehrinde trafik var. Şimdi arabalarımızın izliyoruz. Kırmızı araba bugün itfaiyenin yanından geçerken trafiğe yakalanıyor. Bütün arabalar sıkışıyor. Oo, ne oldu? Kaza oldu. Hemen hemen polisi ve ambulansı çağırmalıyız.
Oh.
Nani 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 nani. Uuu, nerede kaza oldu? Hemen geleyim. Hemen çekici çağırmalıyız. Çekici arabaları alacak. Viu, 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 viu. Önce hastaları alalım. Viu, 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 viu. Hemen hastaneye gidelim. Viu. E, hastalar hemen insin. Şimdi çekiciyle arabaları alalım. Hmm. Arabalar hemen tamirhaneye. Hemen gidelim, diğer arabayı da alalım. Açılın. Nanu nanu nanu. Viu, viu, viu. Viu, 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 viu. Viu. Aa, araba düştü. Hemen büyük kamyon arabaya yardım etsin. Aa, çekici de bozulmuş. Kamyon çekiciyi çekecek. Hadi tamirhaneye. Şimdi beyaz kamyon araziye çıkıyor. Diğer kamyon arkadaşları da geliyor. Şimdi Batman dondurma yemeye gidiyor. Batman dondurmasını yedi. Aa, o da ne? Suç mu var? Hemen polis geliyor.
Aa, yanlış alarm. Batman sadece dondurma yiyormuş. Hemen yarış arabaların oyun şehrinde yarışmaya gidelim. Arabalar şimdi yarışacak. Hızlı arabalar toplanıyor. Vum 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 vum. Vum, i, vum, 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 vum. İ, vum. Batman de onlara katılacak. Hadi yarışalım şimdi. Üç, iki, bir, başlayın. Yarış arabası hepsini geçti. Yarış arabası oyunu kazandı. Bugünlük oyun şehrinden bu kadar arkadaşlar.